Sayın Vekilim, Sayın İl Başkanım, değerli ilçe başkanım, değerli üyelerim ve zararlar, kıymetli zararlar, partililerim. İlk buraya başvurduğumda, bu ilçe, ilçe başkanlığına başvurduğumda atama olmasını kesinlikle kabul etmediğimi söyledim. Çünkü halkın iradesine aykırı. Söyledim ki, söyledim ki, söyledim ki her türlü seçim yapılsın. Halkın iradesi yansın, ben sonuca razıyım. Çünkü demokrasi bunu gerektirir. Sosyal demokrat olmak bunu gerektirir. Anket yapıldı. Mehmet Ali Aslan ismi çıktı. Üye seçimi yapıldı. Mehmet Ali. Biz bu seçimi kazanacaksak buna odaklanmamız lazım. Sonuçta kazanan partimiz. Yan yana olacağız. Tek yürek, tek nefes olacağız, tek yumruk olacağız. Kazanan partimiz olacak. Artık ben Zara Belediyesi için, belediye başkanlığı için odaklanmış durumdayım. Sizlerin hepinizi de yanımda istiyorum. Ayrılık gayrılık istemiyorum. Kesinlikle istemiyorum.